Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca'nın yaptığı en sonki açıklamalara göre maalesef yüksek risk grubunda yer alan illerimizden bazılarında ciddi derecede vaka artışları ve mutasyonlu virüsün fazla görülmesinden dolayı buralarda en son dönemde alınan kafe ve restoranların açılması, işletmelerin açılması gibi kararların yeniden incelenerekten artış gösteren yerlerde tekrardan kapatılmasının gündemde olduğu bilim kurulu tarafından duyuruldu. dokuz tane ilden bahsedildi. Bu dokuz tane ilimiz ise İstanbul, Kırklareli, Tekirdağ, Çanakkale, Karaman, Mersin, Kilis, Artvin ve Ardahan. Bu dokuz tane ilde şu anda kafe ve restoranlar sabah yediden akşam on dokuza kadar belirli bir insan kapasitesiyle yüzde elli kapasiteyle hizmet verebilmek durumunda çalışıyorlar şu anda. Ama son dönemde Fahrettin Koca'nın il il açıkladığı vakalardaki yükseliş haritasına göre bu illerde ciddi derecede artış olmasından dolayı kafe, restoran gibi işletmelerin yeniden kapatılmasının gündemde olduğu bilim kurulu tarafından önerildiği ifade edilmiş durumda yapılan en sonki açıklamalara göre. Hala da kırmızı, yani çok riskli, yüksek riskli grubunda olan, özellikle Karadeniz bölgesi yoğunluklu olan yerlerde kafe ve restoranlar kapalı bir şekilde paket servisiyle, gel al hizmetiyle şu anda çalışmalarına devam etmekteler. Bu saydığımız dokuz tane ilde bilim kurulu önerisi doğrultusunda açılan kafe ve restoranların tekrardan kapatılmasının, ayrıca cumartesi günü yasağının da tekrardan getirilmesinin gündemde olduğu, sebebinin ise şu anda artış gösteren mutasyonlu virüsün önüne geçebilmek için olduğu ifade edilmiş durumda. Konuyla alakalı yorumlar sizce bu şekilde kafe ve restoranların bu illerde, artış gösteren illerde tekrar kapatılmasıyla koronavirüsün önüne, yayılmasının önüne geçebilir miyiz? Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.